Merhaba arkadaşlar, ana sayfamız yenilendi. Sketchup Türkiye olarak sizlere video kısımlarının ön planda olduğu bir arayüzle sitemizi tekrar yenilemiş olduk. Yaklaşık bir 3 veya 5 yıllık aralarla sitemizi yeniliyoruz. Sketchup Türkiye 2009 yılından beri yayın hayatına devam ediyor Allah'ın izniyle. Burada 3 farklı arayüzle sitemizi 3 senelik bir aralarla değiştirdik ve yeniledik. Bu üçüncü arayüzle devam ediyoruz arkadaşlar. Burada videoların ön planda olduğu bir arayüzle devam ediyoruz. Herhangi bir video temasına, herhangi bir video konusuna tıkladığınızda gelen kısımdan videolar direkt başlıyor arkadaşlar. Şuradan stop kısmına basıp videoyu durdurabilirsiniz. Burada destek için paylaş kısmı var. Görüyorsunuz. Destek kısmına basıp videoyu bizim için paylaşabilirsiniz. Bizler sizler için ücretsiz videolar yayınlıyoruz. Sizden sadece istediğimiz buradan destek için Facebook, Twitter, Google+, işte Pinterest, LinkedIn gibi farklı yerlerde paylaşabilirsiniz. İsterseniz beğenebilirsiniz. Arkadaşlar videonun alt kısmında soru sor anında cevap al kısmı var. Buradan soru sorup yorumunuzu gönderdiğinizde bizden anında cevap alabilirsiniz. Ve bu cevaplar bizim Facebook destek grubumuzdan daha farklı olarak, daha detaylı olarak burada cevaplanmaktadır. Çünkü ana sayfamıza özel bir ilgimiz ve alakamız var. O yüzden burada sizin sorularınızı sorduğunuzda alacağınız cevaplar daha detaylı ve daha içerik dolu ve zengin olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde soru sorup anında cevap alabilirsiniz bizden. Çünkü sorduğunuz sorular bizim mail adresimize geliyor. Biz direkt onu görüp site üzerinden tekrar sizlere cevap veriyoruz arkadaşlar. Burada da videoları beğendim kısmına basarak videoları beğenebilirsiniz ve paylaşabilirsiniz. İkinci önemli husus da siteye bağış yap kısmına tıkladığınızda Patreon kısmından, yani Patreon kısmı diye bir site var arkadaşlar. Yurt dışında çok fazla kullanılıyor bu. Sosyal sorumluluk projeleri için bu tür projeler yurt dışında çok destekleniyor. Türkiye'de bu destek çok az. Çok az destek veriliyor. Biz 10 senedir yayın hayatımıza devam etmemize rağmen bize 1 dolarlık bir bağış bile gelmedi arkadaşlar. Bunu bu videoda değinmek istedim. Çünkü bizim insanımız bu tür projelere pek fazla önem vermiyor ama bu projelerin ayakta kalması için parasal, maddi olarak desteğe ihtiyaç vardır. Çünkü yurt dışında bu tür projeler kullanıcıların 5, 10, 15 dolarlık yapacağı veya daha fazla yapacağı bağışlarla ayakta kalarak projenin ilerlemesi ve gelişmesi açısından ve daha fazla videonun, daha fazla içeriğin gelmesi açısından bu şekilde destekleniyor arkadaşlar. O yüzden bağış kısmı çok önemli. Bağış yapmak isteyen, durumu iyi olan arkadaşlardan bu şekilde bir bağış yapmalarını rica ediyoruz. Çünkü bağışlar bu projenin sizin de katkılarınızla, yani bu projeye patron olarak, patronluk yaparak Bağış yaparak daha fazla videonun eklenmesini, daha fazla içeriğin eklenmesini sağlayarak içeriğin genişlemesini ve projenin büyümesine katkı sağlar. Bu da zincirleme olarak Türkiye'nin gelişmesine, Türkiye'deki insanların kendilerini geliştirmesine olanak tanır. Tabii takip edenler ve izleyenler için. Çünkü bu iş çok basit bir olay değil. İzlemek, uygulamak, sürekli okumak, sürekli araştırmak, çözümleme kabiliyeti ve bunun haricinde daha farklı konular gerektiriyor. O yüzden bu tür konulara hassasiyetle önem verirseniz biz de sizler için daha fazla içerik, daha fazla geniş içerik yayınlayarak, daha fazla kaliteli görsel yayınlayarak sizlerin gelişmesine katkı sağlarız. Aynı zamanda bize ulaşın kısmına tıkladığınızda gelen sayfadan iletişim bölümünden adınızı, e-posta adresinizi ve mesajınızı yazarak direkt bizim mail adresimize mail gönderebilirsiniz. Bazı arkadaşlar e-posta adresini yanlış yazıyor. Yanlış yazdıkları an mesaj bize gelse bile biz size dönemeyiz. O yüzden bu konuya çok dikkat edin. Onun haricinde burada anketler var. Anketlere oy vererek kullanmış olduğunuz render motoru hakkında bize bilgi verebilirsiniz. Anketler önemli çünkü hangi render motorunu kullanıyorsanız onlara göre ders çekiyoruz biz. O yüzden buradaki ankete katılıp oy vermeniz bizim için önemli. Burada forumlar var. Forumlara katılarak istediğiniz konu hakkında konu açıp bize sorular sorabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ana sayfamız yenilendi. Bize destek olmak için buraya alt kısmından, bu yorum kısmından bize soru sorabilirsiniz. Bağış yapabilirsiniz veya buradan destek için paylaş butonuna basıp en azından videoyu beğenip Facebook butonuna basıp bu şekilde paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Facebook'ta paylaş dediğinizde artık Facebook'unuzda paylaşılmış ve diğer insanlar tarafından görülmüş olur. Bizim sizden istediklerimiz bu kadar. Biz içerik üretmeye devam ediyoruz. Bizi desteklemeye devam edin. YouTube adresimizden, SketchUp Türkiye YouTube adresimizden bizleri desteklemeye devam edin. 13.100 abonemiz var. Büyüyoruz. Gelişimimizi sürdürüyoruz. Yeni videolar, içerikler oluşturuyoruz bu şekilde sizlere. Ve sizin gelişiminize, ilerlemenize katkı sağlıyoruz. Yeni eğitim setlerimizi hazırlıyoruz. Ve aynı zamanda grup adresimizden, Facebook Teknik Destek grup adresimizden Türkiye'nin en büyük 3D grubuna katılarak buradan sorular sorabilirsiniz. Sadece SketchUp olarak algılamayın. 3D Max, Vray, Corona, diğer türlü programlar, Blender, Enscape, Lumion, Twinmotion ve aklınıza gelecek her türlü render ve program için sorular sorabilirsiniz. Biz buradayız. Katkılarımızda her zaman yanınızdayız. Çalışmalarınızı da Instagram adresimizden yollarsanız Instagram adresimizde yayınlayıp diğer insanların görmesine katkı sağlarız. Şu an Instagram adresimizde 7500-7200 civarlarında bir beğenmeye sahip. O da giderek büyüyor. Bizim için sayıdan önemli olarak kaliteli içeriğin oluşturulması önemli olduğu için biz sayıya çok fazla önem göstermiyoruz. Bizim için gelen arkadaşların bize sağlamış olduğu katkı ve geri dönüşler. Bize geri dönüş sağlarsanız biz de daha fazla geri dönüşle sizlere daha fazla katkı sağlarız arkadaşlar. Bizi desteklemeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.